Merhabalar sevgili Paraksilen Kimya izleyicisi. TYT 4'ü unutmuştun değil mi? Ben hatırlatıncaya kadar çözmedin. 14-15 kişi çözmüştü. Ben bir hatırlattım, 38 kişi oldu. Sınava bu arada zaman içinde giriyorlar. TYT 1'i ilk açıkladığımda 20-30 kişi çözmüştü yine böyle. Ama şu an 100'ün üzerinde kişi çözmüş TYT 1'i. Yani bayağı bir geniş kitle içerisinde de sıralamanızı, ne yaptığınızı, ne yapmadığınızı görmüş oluyorum ben de. Buna göre analiz videolarını çekiyorum. 35-36 kişi yeterli analiz yapmak için. 3 aşağı 5 yukarı buradan sonra analizler çok değişmiyor. Gelen kitle aşağı yukarı aynı oluyor. O zaman TYT 4'te ben aslında 3 zordu. 3'e göre biraz kolay hazırlamak istedim ama çok da kolay hazırlamamışım yani. Yine zor bir deneme olmuş. 3'ün ortalaması 7 üzerinden 3.63'tü. Yani 3.63 net yapmış girenlerin ortalaması. 4'e baktığımızda 4'te 7 üzerinden bulamıyorum. 3.61 daha düşük bir ortalamaya sahip. Yani 4. deneme 3. denemeden daha zor olmuş. Dediğim gibi yılbaşına kadar böyle zor denemeleri sürdüreceğim. Tarama oldu bu gerçi. 5 de tarama olacak. 5'ten sonrakiler deneme olacak. Yılbaşına kadar böyle bu zorlar devam edecek. Yılbaşından sonra zor kolay orta zor kolay orta dönüşümlü şekilde gelecek denemelerimiz. O zaman kanala abone olduysan, beğendiysen de bak deneme güzeldi. Sana özel yazdım biliyorsun. Yani. Sana özel yazdım, deneme güzeldi. Beğendiysen artık analize geçiyorum ben. Geçebilirim değil mi analize? Tamam, hadi bakalım. Hadi. Arkadaşlar ilk sorumuz aşağıdaki bileşikler ve bu bileşiklerin bir yandan şu sorunun doğruluk oranını açalım. Bu bileşiklerin yaygın adları yapılan eşleşmelerden hangisi doğrudur, hangisi yanlıştır, özür dilerim. Yüksek oranda doğru var. 2 kişi yanlış yapmış şu an. Yani %4, %5'i yanlış yapmış. %5.4'ü. %94.6'mız doğru yapmış. Güzel. HNO3 kezzap, NH3 amonyak, CaCO3 kireç taşı, HCl tuz ruhu, Na2CO3 yemek değil, çamaşır sodası olacaktı. Çamaşır sodası. Yemek sodası, sodyum bikarbonat, NaHCO3 şeklinde. Kezzapla zaç yağını karıştırıyorsunuz arkadaşlar. Zaç yağı saçtan aklınızda gelsin. H2SO4 saç yağı, zaç yağı şeklinde kodlamıştık. Çok kodlama yapamam ama istisnai yapabildiğim kodlamalardan biri. Bence güzel. Sence? Sence de güzel değil mi? Evet, aferin. Tebrik ettin değil mi beni? Abone oldun mu peki? Şöyle baktığımızda sorunun doğru yapılma oranı, bunu biraz büyütelim sanki değil mi? Evet, büyüttük. Bakın %94 E şıkkı, B ve C diyen olmamış. A şıkkı ve C şıkkı da çok az kişi doğru demiş. Yani güzel bir soru. ÖSYM seviyesinde bir soru. ÖSYM böyle soruyor. ÖSYM böyle soruyor. Şimdi ikinci soru bayağı sıkıntılı olduğumuz bir soru. Yani ikinci soruda Hem doğru yapılma oranı az %25, hem de her şıkkı yanlış yapmışız ya. Yanlış olan her şıkkı işaretlemişiz. Yani B işaretleyen %3, C işaretleyen %25, D işaretleyen %37, E işaretleyen %8. Her şıktan yanlış yapmışız. Bu sorunun zor olması için özel çaba gösterdim söyleyeyim yani. Hani atom periyodik cetvelden öyle her zaman kolay soru gelmez. Bebişim ben atom çözerim, periyodik cetvel çözerim. Hey, aklını alırlar. Uyanık ol, her sınava hazırlıklı ol. Kolayı da yap, zoru da yap. Anladın değil mi? Kolayı da yap, fantayı da yap. Yani hepsini yap yani. Hadi bakalım. X, M artı N iyonunun elektron sayısı flor 9, 19'un nötron sayısına eşittir. Demek ki burası 10. Nötron sayımız 10 çünkü. Demek ki X'in proton sayısı 10'dan fazla. Onun üzerine N ekleyeceğiz ya. X'in atom çapı ve iyonlaşma enerjisi Y'den büyüktür. Dikkat edin. X, M, Y, M artı 1. Ardışıklar ama atom çapı ve iyonlaşma enerjisi X'in Y'den büyük. Şimdi bir defa X'in atom çapı büyük, X bir alt periyotta olamaz. Niye? Atom numarası küçük. Atom numarası küçük olan X nasıl Y'den daha aşağıda olsun? Mecburen aynı periyotta olmak zorunda olacak. Üst periyotta da olamaz. Üst periyotta olsa atom çapı büyük olmaz. Atom çapı alt periyoda doğru net büyüyor. Aşağıdakinin kesin büyük. Orada istisnası yok. X ile Y aynı periyotta yan yana elementler. X solda, Y sağda. X solda olduğu için çapı büyük ama iyonlaşma enerjisi de büyük. O zaman iki alternatifimiz var. Ya X 2A ya da X 5A. İkisinden biri. Başka bir şey yemez bebişim. Başka olmaz. N değeri 3 ise, N değeri 3 ise 2 1'dir. Yani pardon, N değeri 3 ise yanlış yere yazdım. Yanlış yere yazdım. Şuraya N değeri. N değeri 3 ise X'in atom numarası 13'tür. O zaman X 3A olur. 3A'nın iyonlaşma enerjisi 4A'dan büyük olmaz. N değerinin 3 olabilitesi yoktur. Ya hocam ise olmuyor işte. 3A'nın iyonlaşma enerjisi 4A'dan büyük olmuyor ki. Olmuyor. Y 6A grubunda ise eğer Y 6A'daysa X de 5A'da oluyor. O zaman X 5A olduğuna göre, X 5A olduğuna göre burası artı 5 olabilir mi? Bakıyorum artı 5 verirsek çok karıştı değil mi? Şunu biraz düzeltelim mi? Şunu biraz düzeltelim mi? Bak. Nasıldı bu? X artı N'di. Eğer Y 6A ise X 5A oluyor. Bakalım. Buraya 5 yazıyoruz. Şurası 10. 10 artı 5 15 2 8 5. X 5A olur. Y 6A ise N değerinin 5 olma ihtimali var. Hiçbir sıkıntısı yok. Gayet doğru. Bunu söyleyen bir kişiymiş gerçi. %3.
C diyen %25 doğru kadar yanlış demişler C şıkkı. Nötralde F, X ve Y'den atom çapı en büyük olan X'tir. Bakın. Şimdi X ve Y 2A, 3A veya 5A, 6A'ya. Flor burada bak. Flor burada. Florun elektron sayısı 9. X'in elektron sayısı 10'dan fazla. X 3. periyotta. Flor 4. 2. periyotta. Aşağıda olduğu için X ve Y'nin çapı flordan her türlü büyük. Nötralde flor X ve Y atom çapından en büyük olan aşağıda ve solda olduğu için X'inki olur. Hiçbir sıkıntısı yok. D şıkkı %37'si çok büyük bir oranda D demiş cevaba. X artı N iyonunun çapı. Şimdi bak. Florun 9 protonu var. Bir elektron alırsa 10 elektronu olur mu? X artı N'in de elektron sayısının 10 olduğunu biliyor muyum ben? Bak. Flor 10 elektronu 9 protonla çekiyor. X 10 elektronu 10'dan N kadar fazla protonla çekiyor. N'in kaç olduğunu bilmiyorum. 10'dan daha fazla olan proton 9 protona göre daha çok çekim uygulamaz mı? Daha çok çekim uygularsa çapı daha küçük olmaz mı tatlım? Neden buna yanlış dedim? Bak. X artı iyonunun diyor. X artı iyonunun çapı flor eksi iyonundan küçüktür. Flor eksinin 10 elektronu var, X artının da 10 elektronu var. Aynı sayıda elektronu X ondan daha fazla protonla çekiyor. Florsa 9 protonla çekiyor. X'in çekim kuvveti fazla. Toplam çekimi. Toplam çekimi daha fazla olursa çap daha küçük olur. Uyanık ol. Bunlara düşme artık. Y elementi 3A grubunda ise N değeri 2'dir. Y elementi 3A ise hemen bak şuraları siliyorum. Şuraları siliyorum. Eğer Y 3A ise X 2A oluyor. 2A olması için bunun artı 2 olması lazım. Hani elektronu 10'du ya. 10 artı 2 12 olması lazım. Y 3A ise N değeri 2'dir. E seçeneği de doğru. Bak ne yapmışsın? Bu birinci soru. Bu ikinci soru. Bak doğru yapan sadece %25. C ve D'de çok sıkıntı yaşamışsın. Böyle olmaz. Evet zor bir soru. Kabul ediyorum. Ama atom kolay bir konu. Kolay bir konunun da zor sorularını yapamıyorsan, sana olur da zor bir konudan zor bir soru yaparlarsa, sorarlarsa ne yapacaksın 10 ay sonra? Her türlü soruya alışık olman gerekli bebişim. Ve yanayan karamız üçüncü soru. Yanayan kara değil, kanayan yara. Yani kimyasal türler arası etkileşimdir. Şimdi bakalım. Yüksek oranda doğru var ama yine yanlış yapan pek çok kişi var ve her şeklini yanlış yapmışız. Yani bu kesin yanlış dememiş hiç kimse. Birinci soruda öyle değildi mesela. B ve D miydi, C ve D miydi? Kimse işaretlememiş. Burada her şıkkı işaretlemiş. HF bağı HCl bağından daha polardır. Polarlık ve iyoniklik aynı şeydir arkadaşlar. Elektronegatiflik farkı.
Hidrojen en kötü ametal, flor en iyi ametal. Kovalent bağlar içerisinde en polar bağ HF bağıdır. İki ametal arasındaki elektronegatiflik farkı ne kadar yüksekse bağın polarlığı o kadar yüksektir. Bağın iyonik karakterini soruyorsa iyonik karakteri de o kadar yüksektir. Hem bağ polarlığı hem iyonik karakter elektronegatiflik farkı ile doğru orantılıdır tatlım, bunu unutma. HCl bağının kovalent karakteri. Kovalent karakter de polarlığın tersi. İyonik karakter ne kadar düşükse kovalent karakteri o kadar fazla. Bağı ne kadar apolarsa, polarlığı ne kadar azsa bağı yapan elementlerin elektronegatiflik farkları ne kadar yakınsa bağın kovalent karakteri o kadar yüksek. HCl bağının kovalent karakteri HF bağının kovalent karakterinden daha fazladır. Of course bebeğim, of course. HF bileşiğinin erime noktası HCl'den fazladır. Bunun yukarıdakilerle hiçbir ilgisi yok. HF'de hidrogen bond var. Hidrojen bağı. HCl'de dipol dipol var. HF HCl'den daha yüksek bir moleküller arası çekim kuvvetiyle bağlı. Bu yüzden erime noktası daha yüksek. O zaman doğru cevabımız Edirne. Ancak doğru yapan kişi sayısı %57. %15'i Denizli demiş, yani polarlık, bağ polarlığını kıyaslayamıyor. %15'i de Adana demiş. 1 demiş. O da bağ polarlığını kıyaslamış da yanlış kıyaslamış bence. Çünkü bağ polarlığını bilen bir insan genelde erime noktasını da bilir. Yani bağ polarlığı elektronegativite farkı, buna lütfen çok dikkat edelim. Lütfen çok çok dikkat edelim arkadaşlar. Hadi 4'e bakalım. Yine doğrunun yanlıştan daha az yapıldığı, yanlışın çok yapıldığı, %57 yanlış yapmışsın. Ya bu şıktaki doğru cevabı ben size yani dokunmatik kalemle anlattım. Ben size klima kumandasıyla anlattım. Ben size soda şişesiyle anlattım. Ne bileyim yani lamba kumandasıyla anlattım. Ben daha ne yapayım? Bak. Bak bir daha anlatıyorum. Bak bir daha anlatıyorum. Hazırsın değil mi? Bak. T1 erime T2 kaynama sıcaklığıdır. Bunda bir sıkıntı yok. Bunu zaten doğru diyen yanlış diyen kimse yok. Sıvının D noktasındaki buhar basıncı C noktasındaki buhar basıncından fazladır. Burada ne oluyor tatlım? Bir bana söylesene. Kalem bıraktım, seni dinliyorum. Burada ne oluyor? Hadi hadi bir söyle söyle. Ha? Kaynıyor. Tamam, güzel. Dövmeyeceğim dövmeyeceğim. Gitme, gel. Gel. Gel yaklaş yaklaş yaklaş. Dur dur şöyle yapalım. Grafik orada kalsın. Şöyle. Şimdi sen CD arasında kaynıyor dedin değil mi bana? Kaynıyor dedim. Peki kaynayan sıvının buhar basıncı neye eşit?
Hı? Dış basıncı. Peki kaynayan sıvının buhar basıncı dış basıncı eşitse, CD arasında sürekli kaynıyorsa, CD arasında sürekli buhar basıncı dış basıncı eşitse, sen bu buhar basıncının arttığını nereden çıkardın acaba? Nereden uyduruyorsun böyle şeyler? Hı? Bir bana söylesene ya, bir bana söyle yani orada bunu B işaretlemeyen 24 kişi bana bir söyler mi? Kaynayan sıvının buhar basıncına eşit olduğunu defalarca söylediğimiz halde neden halen kaynayan bir sıvının buhar basıncının artacağını iddia ediyorsun ve B şıkkının yanlış olduğunu ortaya atıyorsun? Doğru olduğunu ortaya atıyorsun. B yanlış zaten. Hı? Cevap B artmaz ki. Burada kaynamaya başladı. Şurada kaynamaya başladı. Buraya kadar kaynıyor. Kaynadığı sürece de buhar basıncı dış basıncı eşit. Dış basınç değişmediği sürece buhar basıncı kaynayan bir sıvının değişmez. Kaynayan bir sıvının buhar basıncı her zaman, her zaman, her zaman daima dış basıncı eşittir. Kaynayan bir sıvının. Bunu defalarca söyledik. Neden halen yanlış yapıyorsun? Neden halen sıvının D noktasındaki buhar basıncı C noktasındakinden fazladır'a doğru diyorsun? Bunu yapma bir daha sakın. Gel. Gelelim C şıkkına. Buharlaşma A noktasında başlar. Çoğunluk buna yanlış demiş. A noktasında ne başladı? Erime. A noktasında ilk sıvı molekülü oluştu değil mi? Sıvı varsa buhar vardır arkadaşlar. Sıvılar her sıcaklıkta buharlaşır. İlk buharlaşma A noktasında başlar. AB arasında oluşan sıvılar derhal buharlaşmaya başlar. Kaynama C'de başlar. Buharlaşma A'dan itibaren başlar. Sevgili arkadaşım. Dış basıncın değişmesi erime kaynama noktasını değiştirir. Sıvı bir atmosfer dış basınçlı ortamda ısıtılıyorsa T2 sıcaklığında buhar basıncı dış basınca yani bir atmosfere eşittir. Halen buna yanlış diyenler var. Bak. Bak. Yaklaş yaklaş gel. Gel. Gel biraz yaklaş. Şöyle, şöyle iyice yaklaş bana. Bak söylüyorum, gözlerinin içine bakarak söylüyorum. Bir sıvı kaynıyorsa buhar basıncı kaynadığı ortamın dış basıncına eşittir. Geri kalan şartlar önemsiz. Yeter ki açık kapta kaynasın. Düdüklü tencereyse olmaz, dış basınç değişmiyor. Bir sıvı kaynıyorsa buhar basıncı bulunduğu ortamın dış basıncına eşittir. Bunu yanlış yapma artık. Bunu yanlış yapma. Bu sınavdan sonra bunu yanlış yapmayı yasaklıyorum sana. Bak soracağım. İki sınav sonra bir daha soracağım bak. Yanlış yaparsan halin yaman. Bak görüyor musun? Rezilliği görüyor musun? Bak %59. Böyle bir şeyi lütfen bir daha görmek istemiyorum sizden böyle bir şey. Sakın. Hadi. Çok kızdım. C'ye geçelim hemen. 5'e geçelim hemen.
Beşinci soru, beşinci soru. Evet, az doğru yapılan bir soru ama 5 tabii aslında mantığı kolay olsa da alışılmadık bir soru tarzı. Sait Hoca tarafından yazılmış yine güzel alışılmadık bir soru tarzı. M gram X ve M gram Y2 kullanılarak en fazla N gram elde edilebiliyor. N'nin alabileceği değer aralığını veren küme, değer aralığı hakkında verilen aşağıdaki ifadelerden hangisi kesinlikle doğrudur? Kesinlikle. Şimdi. En fazla dediği bir tepkime kesinlikle tam verimli olacak. Bu maddelerden biri bitecek. En az M gram harcanacak. En az M gram harcanacak X deme. Şimdi biri bitti ya. M harcandı. Diğerinden de biraz daha harcanacağı için oluşacak bileşiğin kütlesi bu M'den fazla olacak. Peki en fazla? En fazla da ikisi bitebilir. Eğer bunların birleşme oranı 1 ise, mesela SO2 ise SO2'de birleşme oranı 32'ye 32. M'e M alırsan 2M gram madde oluşur. 2M oluşabilir ama M oluşamaz. Çünkü maddelerden biri bitmek zorunda tam verimli tepkimelerde. Sen M'yi bitirmek zorundasın. M'yi bitirdin, diğerinden de harcadın. M'den birazcık fazla oluştu. M'den azıcık fazla, M'ye eşit olma imkanı yok. M gram zaten elementin birinden harcadın. Biraz da diğerinden harcayacaksın ya mübarek. Yapma böyle şeyler. Lütfen. Ne oldu cevabımız? C seçeneği. Sen ne dedin? Beşinci soru. Şurada hemen biraz daha yukarı çıkarayım. Tam ekrana gelsin. %23 B yani 2M'ye eşit olamaz dedin. Olabilir bak, SO2'de olabiliyor. Birleşme oranı 1'e 1 ise M'ye M alırsın 2M oluşur. Oluşmak zorunda mı? Değil. Ama oluşabilir. 2M'ye eşit olabilir. Kesinlikle doğru değil o şey. Başka? D demişsin, M'ye de eşit olabilir demişsin. En fazla. Yani tam verimli tepkimede maddelerden biri bitmek zorunda. M'ye eşit olamaz. Birinden M harcıyorsun. 10'a 10 aldın. Birinden 10 harcıyorsun. Diğerinden 0,1 bile harcasan 10,01 olacak. Anlaştık değil mi? Güzel bir deneme olmuş. Mantıksız hatalar yapmışsın. Bu beni çok mutlu ediyor. Çünkü denemede öğrendin. Gerçek sınavda böyle hatalar yapmayacaksın. Kendine bir şey daha kattın. Hadi bakalım 6. soru. Yüksek oranda doğru yapmışız. Çok güzel. Klasik bir soru. Hepimizin yapması gereken bir soru ama yanlış yapan da çok kişi var. Hadi bakalım. Birinci bileşik, ikinci bileşik. İçindeki x miktarı, y miktarı bileşiğin formülü diye. Şöyle bir tablo yapayım. Tabloda daha güzel göreceğim. Birinci bileşikte x miktarı 1.4 iken bileşiğin toplam kütlesi dikkat edin 5.4. Yani y miktarı 4. Birinci bileşiğin formülünü bilmiyorum. İkincide grafik kaymış, kusura bakmayın. Dikkat etmemişim. X 2.8 iken y 7.6'dan 2.8'i çıkarırsak 4.8 mi? 5.8, 6.8, 7.6. İkinci bileşiğin formülü x2, y3. Önce bir şunları bir tam sayıya çevirelim. Bu virgül virgül yani ben yaparım da işte benim matematiğim iyi. 28'e 48, 14'e 24, 7'ye 12, x2 y3. Tamam, 7'ye 12. 14'e 40 olsun bu da. Ama tamam, tam katı. Bilmediğin bileşik bildiğinin tam katı haline geldiyse devam etmene gerek yok. Bak 7 14 x 2 katına çıktı değil mi? Buradaki x'i de 2 katına çıkar. X 4. 3 tane y 12 ise bir tanesi 4. 40 olması için de 10 tane olması lazım. X4 Y10. Sadeleştir. X2 Y5. Cevabımız E seçeneği. Doğru yapan %86. Geri kalanlar yasalardan soru çözsün. Geri kalanlar eğer şu bileşiği toplam kütle olarak algılamayıp Y'nin kütlesi olarak algıladıysa tamam dalgınlık ama yine de yasalardan soru çöz. Dalma. Sınavda da dalarsan git yasalardan ceza. En az bir kitap çözeceksin. Haftaya istiyorum o bir kitabı bak. Şşş, kime diyorum, dönme arkanı. Görüyorum seni. Bir kitap çözülecek. Git Milli Eğitim'den indir kitabın yoksa. Kitabım yok diyor bana bir de. Bak bak bak, kitabım yok diyor bir de. Hadi gel. 7. soru. 6. sorunun şeyini göstermedik. Şöyle. %86 E şıkkı. %5, %1, %3 şey. %7, %7, %2, %13. Diğer şıklarda yanlış yapan bayağı insan var. O zaman son soru. Mol sorusu ki yine zor bir soru. Özellikle zor soru seçtim. Bakın bunu özellikle yazdım. Söylüyorum sana özellikle yazdığımı. Hangisinin miktarları diğerinden daha fazladır? Bak bir tane, 3 tane AKB mol. Ama 1 bölü Na. Bak 0,01 gram. Bir tane X atomu, en büyük atomun 200-300 gramı var. 1000 gram olsun en büyüğü ya. 1000 gram olsun. 1 molü atom kütlesi. N tanesi 1000 gram. Bir tanesi kaç gram dediğinde 1000'i 6,02 10 üzeri 23'e böleceksin. Çok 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 küçük olur. 3 tanesi de bunun 3 katı olur. 42 AKB zaten 42'yi 6,02 10 üzeri 23'e bölüyorsun. AKB'yi NA'ya bölersen grama çevirmiş olursun. 1 bölü Na mol. 1 bölü Na mol bir tanedir zaten. Na mol 1 mol n tane değil mi? Bak 1 mol n tane değil mi? 1 bölü Na mol kaç tane? Bir tane. Yine bu oldu. Bunların hiçbiri 1 gram gelemez. Çok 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 küçük gelir. Burada gram seviyesinde olan bak buna 0,01 değil 10 üzeri eksi 6 gram bile desen sorunun cevabı denizde olacak. Çünkü bir tane, 3 tane, 5 tane 1 gramın milyonda biri bile gelemez. 1 gramın 10 üzeri 23'te biri ya. 10 üzeri 23 çok devasa bir sayı. Öyle öyle. Yani 1 milyon ne? 10 üzeri 6 ne yanında? 10 üzeri 6 kere 10 üzeri 6 10 üzeri 12 ediyor. Ondan bile büyük. 1 milyon, 1 milyon katından bile daha fazla. Anlaştın değil mi? Bir tane, 3 tane, 5 tane, 100 tane öyle gram gelemez. Gram hepsinden büyüktür. Maddenin cinsini bilmene gerek yok. Hiçbir önemi yok maddenin cinsinin. O kadar büyük bir madde yok yani. Herhangi bir madde 0,01 gram gelse bir molekülü görürsün zaten. Aa molekül elime aldım bak. Bir molekül o al bak falan dersin, öyle bir şey yok.
Şöyle analizi bir yansıtayım önce. 7. sorunun %40 doğru, yansıtamıyorum. Şuradan yansıtacağım. Tamam sabret, yansıtacağım. Yansıt, vallahi yansıtacağım bak ya, kızma. Şunu tuttuk mu? Şunu yukarı götürdük mü? İşte bak. %40 doğru var. %17, %20, %5, %15 her şıkkı işaretleyen olmuş. Mol kavramının zor sorusunda çakılacaksın bebişim. 10 ay kala bunu öğrenmen sevindirici. Umarım sınava bir hafta kala bu videoyu izlemiyorsundur. 10 ay kala bunu öğrenmen sevindirici. Git bol bol soru çöz ve bu konuları öğren. Abone olduysan bu denemeleri senin için yazıyorum. Ben sana verdiğim sözü tutuyorum. Sen de bana verdiğin sözü tut. Geçen sana neler neler. Geçen sene sana dedim ki sen bu kanalı büyüt, ben de senin için daha düzgün, daha düzenli işler yapacağım. Geçen sene sana yaptığım denemelerin hiçbirinin PDF'sini veremedim çünkü başka yere sattığım sorulardı. Karma hazırladım. Bu sene denemeleri sana özel hazırlıyorum. Başka hiçbir yerde yok. Bunlar sadece sana özel hazırlandı. Sen beni 20.000 yaptın, ben sana bunları yapıyorum. Sen beni daha da büyüt, ben sana neler neler yapacağım. Hey yavrum benim. Sen beni büyüt var ya, ben senin için Hawaii'de, Miami'de falan böyle plajda kızlarla. Oo yani senin için ama bak ben hiç zevk almayacağım. Kendine iyi bak. Görüşüyorsun. Görüşüyorsun ya, seviliyorsun ya. Görüşürüz. Bugün yoruldum gerçekten. Yoğun bir gündü. Yani gündüz atacaktım bu videoyu. Saat 10 anca videonun başına geçebildim. Canlı ders çalışmaya hiç katılamadım. Ancak videoyu çektim. Görüşürüz. Kendine iyi bak. Yarın canlı yayında görüşmek üzere.